Aa oğlum. Aa ben neredeyim? Ana. Ben neredeyim lan ben? Oğlum. Aa çocuğum uyuyor. Oğlum uyan. Ay kıyamam ben seni ya. Ay yazık ya. Haydi be. Oğlum uyan uyan. Oğlum hadi gel. Kendine gel. Oğlum kendine gel. Tamam oğlum. Aa, herkes öldü. Oğlum nereye gitti? Oğlum iyi misin? Oğlum. Oğlum nereye gitti? Oğlum. Tek başına ben kaldım ya. Ne yapacağım? Olamaz. Olamaz. Oha! Oha lan nerede? Lan patlattı. Oha. Ne oldu? Ha devam ediyoruz. Oğlum ne oldu lan bana? Oha. Hadi lan devam edelim. Hadi lan. Ne bekliyorsun lan? Ne lan? Ha? Neredeyiz biz? Ne oldu bize? Köpek balığı yoktur değil mi? Al al al. Burası neresi öyle? Aa gidemiyorum. Ne yapacağım ben ya? <laughs> Aa! Hop! Yakala! Aynen öyle. Heh. Şimdi oldu. Oh! İçin ne yaptı be? Ya sen gerizekalı ya. Beni nasıl tanımaz ya? Kutudan aa birinde mesaj gönderdi. Aa. Allah Allah. Nasıl çıkacağım? Lan çıkamıyorum. Ha.
Ama benim param yok. Alsam mı ya? Almam. Ah be, yakalamadın ya. Evet. Al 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 al. Gel gel gel. Al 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 al. Ee, şunu. Gel gel gel. Al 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 al. Çubuk lazım. Nasıl oluyor? Ee, kilitliymiş. Tamam. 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 Lan çıksana. Üst seviyede mi? Kanka ciddi olamazsın ya. Köpek balığı niye yok? Of oğlum gitti ya. Çocuğum gitti ya. Ah oğlum ya. Ah. Nereye gittin oğlum sen ya? Ah oğlum ya.
Yemek sepetinden anında yüz T L indirimi kaçırma.
Ah. Ah ah ah.
Köfteci Yusuf'ta, McDonald's'ta, Popeyes'ta ve kampanyalı restoranlarda sepette yüz kodunu defalarca kullan.
Oğlum ya. Ne yaptın sen ya?
yüz T L'lik indirimlerden anında yararlan.
Oğlum ya. Ah. Oğlum gitti ya.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Sadece tek başına ben kaldım ya. Oğlum valla. Oğlum. Çocuk gitti harbiden ya. Ah yazık ya. Çok üzülmüşüm oğlum ya. Neyse ki devam edelim. Niye giremiyorum? Niye giremiyorum lan? Niye giremiyorum? Heh, tamam. üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Heh şöyle ya.
Den. Den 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 den. Tamam. Oo! Oo! Tamam. Şimdi aklıma fikir geldi. Şimdi balık gel. Gel. Tuttun mu? Bakayım. Yok abi ya, yok. Bu ne? Tamam şöyle olsun. Hayır. Hayır ben onu istemiyorum. Başka ne yapalım? Hı.
Canım.
Ha şöyle ya.
Konuştum. Anne diyor önceden haber verseydin ya diyor. Şimdi ben diyor geleyim diyor.
Hayır gerek yok.
Evde diyor bir şeyler atıştıracağım. Oruçlu değil de o şeye gidecekmiş. Halı sahada maçları varmış. Ondan sonra ha, o da oraya gidiyor. Haberim yok benim yavrum. Ben dedim daha önceden söyleseydin diyor. Planlamazdık çünkü diyor beni hani diyor bir eksiklik diyor. Şey yapmazlar söz verdim diyecekler diyor. Şimdi gelecek işte iki üç lokma atıştıracak o bir şeyler yiyecek inecek yani gidecekmiş. Başka zaman yapalım kızım. Ne yapayım nasip olmadı. Sarmalardan yemişim. <laughs> Başka zaman. Aynen canım benim sağ ol. Ellerine sağlık. Ellerinize sağlık. Vallahi ay kız işte önceden söyleseydin diyor anne valla dedim yengenle konuştuk biz dedim sabah yazık aramış beni dedim. Sonra ben döndüm. Ha, hayırdır? Ana. Aa, çıktı derken kimse mi çıktı? Aa hayırlı olsun. Ana şaka yaptım. Buldun mu başka bir iş? Şey mi yaptı? Ay canım benim. Ana.
Ha, tamam. Hayırlısı olsun Melek. Hayırlısı olsun. Hakkınızı hayırlısı neyse olsun yavrucuğum. Hmm. Yani söyleseydi diyor şey yapmazdım diyor. E şimdi biz ikimiz şey yapmayalım Meltem, hiç şey yapmayalım, boş ver. Gelecek şimdi yiyeceğiz, onunla beraber atıştırırız biz de. Siz oruçlusunuz zaten, yiyin kuzum siz, olur mu? Başka zaman nasip değilmiş yavrum, ne yapacağım? Ben de istemezdim de böyle olsun. Hı.
Ben bu sefer yeriz.
Biliyorum, biliyorum. E ona bakarsan şey de öyle, hava da öyle söylüyor ya sürekli bana.
Tamam mı? Valla ben bu sefer gerizekalı.
Yenge çok zor, yenge çok zor.
Valla ben bu sefer gerizekalıyım.
İki işimi yaptığımız iki işi yapıyorsun. Her gün bak, her konuştuğumuzda bu var Meltem. Her konuştuğumuzda bu var. Hmm, yeter gari yani yani. Hadi hava havanın belli bir on yaş var aramız. Yani on yaş var havayla aramız bizim. Ama dediğim gibi belli bir yaştan sonra bir de zaten emekli olmuş adam, bir de dediğim gibi o nereye yardıracağız sen? Ki fazla fazla yapıyordur o. Ben biliyorum yani onu. Fazla fazla yapıyordur. Tabii tabii. Aynen. Hmm. O da öyle diyor. Ay yenge diyor, İbrahim abi diyor çok yorgunmuş diyor. Yavrum dedim sen de öyle. Havayı ne zaman arasam yatıyor biliyor musun? Yatmayan hava yatıyor. Yatıyor saat on buçuklarda yatıyor, titriyor bir de böyle üşüyorlarmış. Yenge diyor bakma diyor, bir iki günden beri diyor hava sıcak diyor. Ondan diyor şey yapmıyoruz diyor, üşümüyoruz diyor. Bir de diyor soğuk diyor, tabii ırgat gibi kullanıyorlar. Bir de ne dedi o? Prim mi dedi? O da var mıdır o? Primi düşük yatırmışlar. Vay mı dedi? Ha ha ha. Aynen aynen. Aynen onun döneminde. Var, var. Ne diyorsun? Ben de işten mezun deyince hani dedim normal işten geldi herhalde. O aklıma geldi dedim hani işi bıraktı deyince şaşırdım ben de. Hayırlısı olsun dedim. Evet.
O işte geçtikler veririz yani. O, o ne zamandan beri yolu vardı da bakmadı şeylere şeylere.
O yüzden şeklini. O bana bak o kadın. Ulan sen ne biçim kadınsın ya sen. Sen benim. Ulan kadın. Bak. Sen ne biçim kadınsın ya. Allah'ın cezası ya. Allah cezanı versin sen geri zekalı. Allah'ım biliyorsun. Ay ben senin ananı. Ulan ne alaka? Beni sevmiyor musun? Niye beni senden ayırıyor? Ben sana aynı sana gibi kafamdan beni niye yapıyorsun? Niye düzene ihtiyacın yok? Hayır. Geri zekalı. Ağzını sıçarım o. Seni o kemikleri kırarım. O kemikleri kırarım. O kemikleri kafana yiyeceksin o onda. Bu sefer dayak yiyeceksin. Ha, bu sefer dayak yiyeceksin.
Öğleden sonra. E tamam size buna göre deme. Öğleden yaklaşacak işte. Gelirsiniz herhalde.
Ulan kadın, o seni vallahi öldüreceğim ha. O senden ayrı. Neden beni sevmiyorsun? Sen benden kötü davranmıyor.
Bak o kadın. Yani bana bak. O dilini koparır. Bana bak o kızın. Bak beni. Bak beni çoğunda sinirleniyorsun. Şimdi o, o sana.
Anneciğim bunu ben söyleyeyim mi?
Olur. Evet. Evet çık. Ayakkabı nereden çıktı lan? Lan senin ayakkabını nereden çıktı? Ayakkabı nereden çıktı bu? Hmm. Hayır. Ya uyumuzum artık. Lan. Allah, bu kapının nereden çıktı be? Hay ben senin. Balonu tutacağım. Bu ayakkabı nereden çıktı arkadaş ya? Dur lan. Evet. Hadi oğlum. Balonu tuttun al. Ih. Hayır. Gitme gitme. Lan nereye gidiyorsun? Dur dur dur. Ah. Hayır basacaktım. Ha, ha şöyle ya. Balığı aldım. Aldım mı lan? Heh. Şey aldım. Aa şeyim kırdı. Ay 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 ay. Eyvah şimdi ya. Vay yedim be.
Oh be, nere nere acıktım lan. Kanka bak sana bir şey soracağım. Sor. Bir dakika lan. Ben niye erken kaldım?
Yemek Sepeti'nden anında yüz T L indirimi kaçırma.
Diyor musun?
Köfteci Yusuf'ta, McDonald's'ta, Popeyes'ta ve kampanyalı restoranlarda sepette yüz kodunu defalarca kullan.
Diyor musun? Ben sana hayır dedim. Ee, sen niye hayır dedin? E sen hayır demedin mi?
yüz T L'lik indirimlerden anında yararlan.
Kanka bana bana. E hani yemeyecektin?
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Kanka bak sana bir şey Bana bak. İlk önce benim iyi dinle. Gözlerimi iyi dinle. Bana bak. Bana bak. Bana. Bana bak bana. Bak istiyor musun diyorum. Sen hep senin yüzünden dönerek. Sen istiyor. E sen ne istiyorsun demedin mi lan? Gerizekalı. Bak o istiyor ama bak ham. Ama bu ya. Ya benim şeyim yok ya. Nasıl alacağım ki? Hı. Ya anne hayır. Anne bir şey soracağım. Ya anne niye beni itiraf ediyorsun? Ya anne niye beni itiraf ediyorsun? Sen niye niye? Bana bak iyi dinle. Niye niye? Gerizekalı mısın nesin sen? Ulan bir çölle gerizekalı. Ulan bir çölle. Ha şöyle ya. Oh be. Sonunda. Oh be. Sonunda artık benim oldu. Umutumu çaldı ya.
<laughs> Ha şöyle sonunda ya. Oh be sonunda. Ulan. Of ne var lan? Tamam tamam düzgün at. Evet. Evet. Gel kendini gel şuna. Gel. Çıksın artık şunu. Hayır. Ya düzgün koy şunu. Oh. Aa bulunmadı. Tamam bir tane koydum. Yapamıyorum ya. Nasıl? Ha şimdi anladım, dur. Bir dakika. Aklıma geldi. Bir dakika, bir dakika. Abo! <laughs> Oğlum çok yaptığım için. <laughs> Oha! Lan! Lan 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 lan. Oğlum şunu kendin söyle. Çıldıracağım ya. <laughs> Lan! Hadi. Düşeceğim he. Allah Allah Allah. <gasps> Oo. Allah Allah. Ay ne yaptım ya? Kanka bak. Gel bir bana bir şey soracağım. Sana bir şey soracağım. Bak beni iyi dinle. Tamam dinliyor, iyi dinliyorum. Bak istiyor musun diye bakıyorum. İstiyor mu diye bana sana soruyorum. O zaman niye istemiyorsun dedin?
Canım ne yapıyor?
Aa öleceğim. Hayır. Aa.
Ee, neyle bir şey yapıyor?
Ölüyorum.
Ee, yani orayı bugün de bitireceğiz. Söyledik daha doğrusu. Ha.
Ölüyorum.
Hayır, öleceğim. Allah.
Yani
Hmm, nasıl olur? Tamam. Heh, aynen.
Bir de iftara geliyorlar ya, orada kalabalık oluyor.
Bir kalbim var ya. Of ya, ben ne yaptım ya? Hep benim hatam ya. Ne oldu kaynız? Yanlışlıkla değil. Ulan keşke yemeseydim ya. Nerede olacağım? Heh. Hmm. Gel dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur. Çok korkuyorum. Altıma işeyeceğim ben. Altıma sıçtım.
Çekmiyor telefon.
Lan suyu da kaldı. Aa!
Ay hep böyle
Ben kaldım. Hmm. Allah'ım.
mesela öyle ayrıyeten bir şey yapıyor yani. Anladın mı?
Ay, ay. Hayır. Alın. Bastım. Neyse. Umarım da sonun geldi abi. Herkesin sonuna geldi. Ee, haftaya görüşürüz sizinle. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Seviyorum.